Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere Collect Robux sitesinden bahsetmek istiyorum. Collect Robux sayesinde arkadaşlar bedavaya Robux kazanabilirsiniz. Hemen Get Started Now'a tıklayarak buradan Roblox username'inizi seçip link account'a tıkladıktan sonra arkadaşlar Earn Points kısmına tıklayıp buradan Search bir, Search iki, Searches kısmından quizler, anketler, uygulamalar ve oyunlar oynayarak arkadaşlar bedavaya puan kazanabilirsiniz. bir puan bir Robux değerinde arkadaşlar. Ve hemen arkadaşlar üst bölgede bulunan mor kısmından Codes'a tıklayıp arkadaşlar buradan Redeem Codes'a bu videoya özel sadece beş yüz kişinin kullanacağı Yusuf Roblox kodundan arkadaşlar kullanabilirsiniz. Hemen Redeem'a tıklayarak gördüğünüz gibi Successful Redeemed Code for one point size böyle bedavaya Robux kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir puanımız hemen hesabımıza geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıklamada bulunan ve yorumlara sabitlediğim linkler hemen Collect Robux'a girip bedavaya Robux kazanmanın keyfini çıkarın. Arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce sizlere güzel bir şekilde çekilişlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Her videomda bir kişiye Robux veriyorum sürpriz miktarda arkadaşlar. Hemen bu çekilişlere katılmak için kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra son videoma gidip güzel bir şekilde son videoma like atıp ardından hemen daha fazla göster açıklama kısmındaki şartlara bakın. Yusuf Roblox kanalına abone oluyorsunuz. Yusuf G kanalıma abone oluyorsunuz. P U B G kanalıma yani. Sonra Roblox grubuma katılıyorsunuz ve Discord'uma katılıp hemen açıklamaya geliyorsunuz. Güzel video olmuş. Mesela güzel video olmuş. Yusuf Yok kırk bir yazmışım ben arkadaşlar. Buraya siz güzel video olmuş ve e, Roblox'un ikinizi bırakarak güzel bir şekilde çekilişlerime katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız iyi seyirler.
Ya benimkiler geldi.
Sen hangi petten bahsediyorsun kanka?
Adı Yasin olan tüm petlerden.
Ben burada Yasin diye bir pet göremiyorum. <laughs> Bunun arkasından niye böyle parıltılı bir şey çıkıyor?
Bak kanka söyle.
<laughs> Çünkü petin özelliği oğlum havalı olsun diye işte ne olacak?
Havalı olsun diye. Havalı, havalı, havuç kafalı. Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber mükemmel bir videoyla da karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün yanımda Z Skyrise ve Osmanlı Torunu Y T var. Kankalar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yusuf.
Arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra güzel bir şekilde videoya like atmayı ve kesinlikle arkadaşlar yorum atmayı ve güzel bir şekilde pet kazanmak istiyorsanız arkadaşlar Discord sunucumuza kesinlikle katılmayı unutmayın. Pet haricinde Robux'ta dağıtıyoruz arkadaşlar. Mutlaka gelin Discord sunucumuza, açıklama kısmında var arkadaşlar. Ve açıklama kısmını düzenledim arkadaşlar. Yine bir oraya göz atarsınız. Sosyal medya hesaplarım var arkadaşlar. Aşağıda Instagram hesabım var. İşte Snapchat falan filan cartı curttu. Oradan beni takip edebilirsiniz. Takip etmek istiyorsanız eğer. Ve arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlere şu an gördüğünüz gibi en güçlü petleri taktım arkadaşlar. Bakın hatta sıralamada da şu an Şu an nedense iki yüz otuz dört milyon olarak görüyorum yani server olarak. Ben üç milyon sildim, iki yüz otuz bir milyon şakası yapacaktım diye ama hala göstermedi. üç milyonluk petten olduk, neyse bir şey olmaz.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi en güçlü petlerimiz şöyle. Şu sol üstten mesajları kapatalım. Heh. Şu Umut'un ki arkadaşlar elli nokta bir milyon. Şu Yasin'in ki arkadaşlar Dominus Elionus. Şu da aynı şekilde Yasin iki. Bu da Yasin'in, bu da Yasin'in, bu da Yasin'in, bu da Yasin'in, bu da Yasin'in. Benim arkadaşlar sadece bu. Bu, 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 bu. Niye arkadaşlar? Çünkü bizim Robux'umuz yok. Biz fakiriz. Ama Yasin'den ödünç çaldım.
Lan.
<laughs>
Ödünç mü?
Kardeşim unut artık, öyle pet yok.
Videodan sonra alacağım oğlum ben onu.
Yo, yo, öyle bir şey yok.
Yok, yok, unut onu sen.
O artık benim.
Yo yo olmaz öyle.
Yasin yakalarsan pet senindir. Hadi bakayım. <laughs> Bak şu an aldın mı kanka?
Lan.
Neredeyim? Acaba neredeyim ben? Uhu. Neyse arkadaşlar.
Aa.
Bizim bunları nasıl aldığımızı öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar bakın çok basit bir şekilde aldık biz. Yasin nasıl almıştık?
Pet satıp elmas kastık. Elmasla pet aldık.
Aynen öyle arkadaşlar. Hangi peti sattığımızı şu an ekrana koymuştumdur zaten. Bu petler arkadaşlar sınırlı miktarda olduğu için bizde bunlardan vardı. Ee, Yasin ve Umut zamanında ilk çıktığı zaman almışlardı direkt hızlı bir şekilde. Gayet de iyi yaptılar. Onlar yapmasaydı şu an belki bu petleri hızlı bir şekilde alamıyor olabilirdik. Blue Red Agony'yi alabilirdik de yani Dominus Alienus'u hiçbir şekilde alacağımızı ben sanmıyordum. Ve arkadaşlar bunlara sadece kaç milyon biz gem verdik kanka? Şurada tüccar vardı.
iki yüz altı milyon.
iki yüz altı milyon pet vererek arkadaşlar şu gördüğünüz, pardon aynen aynen iki yüz altı milyonluk elmas vererek arkadaşlar şu gördüğünüz Domi-, Dominus Alienus'u aldık arkadaşlar.
Ne pet oğlum? Elmas.
Yani şu iki yüz milyon, şu iki yüz milyon, şu iki yüz milyon desek şurada sadece altı yüz milyonluk pet var. Ve bunları Dark Matter'a basıldı. Yani bunlar bir Dark Matter'a basıldı. Ee, Rainbow olarak alındı. Direkt Dark Matter'a basıldı. Kaç milyondu kanka bunlar Dark Matter değilken önce?
on
Rainbow
on yedi.
yedi nokta altı milyon.
on yedi nokta altı milyon lan.
on yedi milyon.
Oha. Dark Matter'a bastığınız gibi yani iki katı arttı ve ayrıca hatta iki iki buçuk katı artmış. Aynen aynen. Gayet güzel bence. Buradan arkadaşlar direkt iki yüz milyon aldık biz buradan. Hemen gittik saniyesinde Yasin'den abi Robux abi Robux dedik direkt. Yasin de bastı zaten. Ondan sonra ilk başta ama Umut almıştı. Umut aldıktan sonra hızlı bir şekilde Yasin de aldı. Yasin'i gerçi ben bir tane alacağını düşünüyordum da iki tane almış. O da yetmemiş. Agony'yi almış bayağı bir fazla. Az önce hatta videoya geçecektik. Videodan önce dedim ki kanka dedim daha sen pet mi çıkartıyorsun? He. Kanka peki bir şey diyeceğim. Sen bunlarla hepsiyle tek vuruşta kaç coin alıyordun? Tek coins sandıktan.
iki buçuk milyon falan alıyordum ya.
İki buçuk milyon. Bizim yani yarım saatte
İki katımız ya, benim iki katım.
yarım saatte sen kaç kasıyordun? Biz kaç kasıyorduk? Ya abi çok saçma ya.
Şuradan ben her şeyi basıp bir e, basacağım bakalım bir yere ne çıkacak şimdi. yüz bir diyor. Son bir tane zaten triple coins'im kalmış. Şunu da kullanayım. Triple damage'i de kullanayım. Hatta super lucky'yi de kullanayım. Gerek yok. Şunlardan bir tanesinden mesela kaç coin kazanacağım? O şundan sadece dokuz yüz, dokuz yüz bin kazanıyorum lan. Oha, bir buçuk milyon çıktı. Şimdi her vuruşta bakalım sandıktan bize ne verecek. Çok merak ettim.
Boost falan bastın mı bir de?
Bastım. <laughs> üç buçuk milyon verdi.
Güzel.
üç nokta on dört milyon.
Ya tahminimce şu an hani elli milyonluk petten sekiz tane olsa beş ila on milyon arasında bir sayı alırız tek seferde. Ve boostsuz bu arada bu sayı.
Oha.
Boost'a basarsak hani üç katıyla hesaplı iki katı. Ya yaklaşık zorlanırsa enchantlarla beraber tek vuruşta yirmi milyon alabileceğimizi düşünüyorum ben.
Bir de arkadaş boostlarını da hesaba katsak.
O X P veriyor ya sadece bildiğim kadarıyla.
Yok lan, coins de oluyor.
X P mi veriyor? Coin veriyor ya.
Coin'de de mi çalışıyor?
Coin multi kanka.
Coin multi yazıyor oğlum üstünde tıklayınca zaten.
Evet.
Ben onu X P sanıyordum ya. O iyiymiş lan.
Yok lan.
Evet.
O çok önemli.
Kanka ne kadar çok arkadaşın varsa o kadar daha fazla kat kat sana şey veriyor. Coin veriyor. Bak şu an üç nokta
iki nokta sekiz en fazla.
Oyun da işini biliyor ya.
evet.
Tabii lan.
üç nokta dört milyon arası ve iki nokta beş milyon arası şu an sandıktan sadece coin kasıyorum yani. Hesap üç nokta bir milyon. <laughs> Ya abi gözüme çıkmasın şu artık.
iki nokta altı boost olsa öf.
<laughs> Çok iyi. Denenir bu arada aslında, bir şey değil mi? beş milyon kazanırsın tek vuruşta.
Ben üç nokta iki boost yapmıştım. Kom çıkıyor.
üç nokta iki boost da çıkamıyor galiba. En fazla iki nokta altı it.
Ne alaka oğlum, üçe çıktı işte geçen.
Oğlum on kişi gelebiliyor en fazla.
E tamam işte komple üç on.
Üç kişi başına iki boost desek iki, üç, üçe çıkıyor en fazla galiba.
Kişi başı iki
Ya abi tek
üç, üç.
nokta iki.
coin yüz otuz bir milyon oldu. Bak ne yer?
bir nokta altı ile mi bir
Baktığında yüz otuz bir milyon oluyor.
Hatta yok, bir de kendini de saymayacaksın.
nokta sekiz ile mi ne var?
iki nokta sekize çıkıyor. Gel iddia.
Yo, bakalım onu bir girelim.
Evet arkadaşlar şimdi gidelim bakalım bir yere. Acaba yüz kırk milyonla biz, e, şu petleri açsak, şu yumurtaları açsak acaba bize Dominus Alienus çıkar mı? <laughs> Düşünsene bir de çıkıyormuş lan.
Üstüne bir de Rainbow hali.
<laughs>
Çıkarsa benimdir.
Tamam lan, çıkarsa senindir hadi. Yemin ediyorum ki vereceğim bak. Bak yemin ediyorum ki vereceğim.
<laughs> Yusuf. Yemin ediyorum.
<laughs> Allah çarpsın.
Bir tane daha Dominus. Bak açtım kanka, çıkmadı. Demek ki şansın yokmuş kardeşim. Daha yeter diyor.
Şans bastın mı?
Evet bastım onu, daha ne kadar şans basayım. Bakayım basmış mıyım lan abiden de. Ee, sadece Super Lucky basmış olan bu ne?
Oğlum Ultra Like daha önemli.
Kanka sadece bir tane bak insanlar bunu basarken tamam mı? iki üç defa düşünüyor. Ulan acaba çıkar mı çıkmaz mı falan filan diye. Biz bir tanesini basmadan direkt peki açmamız.
<laughs>
<laughs> elli milyon daha kasmışım bu arada. Hiç farkında bile değiliz. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer sizin de elinizde güçlü değil de değerli petleriniz varsa eğer mükemmel bir şekilde onları arkadaşlar bizim hemen açıklamamızdaki Discord sunucumuza gelip oradan bizi bulup arkadaşlar ya da bizi bulamayınca da yetkililerimize ya da moderatörlerimizi etiketleyip arkadaşlar onlardan bize ulaşabilirsiniz. Sizlere elmas karşılığında arkadaşlar petlerinizi alacağız arkadaşlar. Yani elmas vereceğiz sizlere ve ya da istiyorsanız Robux vereceğiz ve petlerinizi alacağız arkadaşlar. Kesinlikle güvenilirdir. Zaten bizi tanıyorsunuz arkadaşlar. Ben, Uğur Umut Reis, Yasin'dir, Cart'tır, Curt'tur, Discord'umuzda biliyorsunuz. Herkes biliyordur neredeyse. Yani bilmeyen pek fazla insan yoktur. Ya da bilmiyorsanız da yine de katılmanızı çok şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar ayrıyeten de pet kazanmak istiyorsanız, ayrıyeten de Robux kazanmak istiyorsanız hemen hemen trade atıyor. Trade yok kardeşim, yok yok, trade yok. Para para yok sana, Robux da yok.
Petimi at.
Hayır, pet yok sana bundan sonra, benim hepsi.
Yo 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 O P O P dızladık oğlum biz. O pet hızlandı.
<laughs> Ödünç çaldım kardeşim. Arkadaşlar Umut'a, Yasin'e ve Osman'ın torununa katıldıkları için videoya çok teşekkür ediyorum ve petleri de aynı şekilde sağladıkları, sağladıkları için de çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere demeden önce arkadaşlar hemen Discord sunucumuza katılmayı ve ayrıca de arkadaşlar Discord sunucumuzda mükemmel etkinlikler düzenliyoruz. Robux, petler, yani Robux dağıtıyoruz, petler dağ-, dağıtıyoruz arkadaşlar. Yeni çıkan petleri dağıtıyoruz. Ayrıca de arkadaşlar mükemmel etkinlikler düzeltiyoruz, düzenliyoruz. Kesinlikle bunlara da katılmayı unutmayın. Umut'un bugün, bugün mü olacaktı kanka senin videon?
Evet, birazdan.
Umut'un da arkadaşlar şu an benim bu videoyu attıktan sonra zaten onun önceden atılmış olması lazım. O videoyu da arkadaşlar eğer Umut ben atmadan önce onu attıysa hemen açıklamaya ekleyeceğim arkadaşlar. Onun da videosuna gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tek coins'i petler dışında nasıl kasacağınızı arkadaşlar gösteren bir hile videosu var Umut'ta da, kesinlikle izleyin arkadaşlar. Bu petleri nasıl kazandığımızı, o petleri nasıl bu kadar güçlendirdiğimizi ve bu petlerden nasıl fazla kazandığımızı gösteren videosunu kesinlikle izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çıkarken kanala abone olmayı ve bildirimleri tüm şeklinde açıp güzel bir şekilde videoya like atıp ve yorum atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Discord sunucumuzun linki açıklamada. Katılmayı unutmayın. Görüşürüz.